Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Sağlık Bakanlığı, Türkiye'nin günlük koronavirüs tablosunu paylaştı. Haberimizin detaylarından önce, gündeme dair gelişmelerden haberdar olmak için, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. beş Mart'ta açıklanan son yirmi dört saatlik verilere göre, otuz iki bin üç yüz seksen dokuz yeni vaka tespit edildi. Vefat sayısı yüz yetmiş dört olarak belirlendi. Tedavisi tamamlanan elli yedi bin sekiz yüz doksan dört hasta taburcu olurken bugün üç yüz altmış bin üç yüz elli üç test yapıldığı görüldü. Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanan tabloda, aşılama verilerine de yer verildi. En az bir doz aşı olmuş on sekiz yaş üzeri nüfusu kapsayan verilere göre Türkiye'de birinci doz aşılama oranı ortalama yüzde doksan iki virgül doksan sekiz oldu. İkinci doz ortalaması ise yüzde seksen beş virgül on beş olarak belirlendi. Öte yandan Türkiye'de bugüne kadar uygulanan aşı miktarı ise yüz kırk beş milyon dokuz yüz yetmiş iki bin üç yüz doksan üç doza yükseldiği kaydedildi. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.